Çekiyor mu lan? O sıra
Ve memleketimin güzel insanları.
A101'e gidiyor.
Çatlı'nın uşaklarıyla beraberiz. Osman'ın kahvedeyiz. Fevzi burada. Kendi aralarında istişare yapıyorlar. Bugün Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler. Kontrol için.
Hakim sen de
Tüm ilçemizi geçtiler. Öyle geç kaldım bugün.
oradan çay içiyor.
Aşağıda resim çektim. AK Parti'de devir teslim vardı.
Benim oradan gidiyor.
Şahin Şahiner, Osman
Eşli oynayacak mı? Hallem mi benim eşim? Savaş abiyle de sen o. Eşli bata oynayan mı kardeşim?
Adanur'a yerini bıraktı.
He?
Kaça 4 çay?
Onun yardımındaydım.
3 çay.
Ha?
Cekcek abim ütülmüş.
5 lira yine vereyim ben.
Kötü olmuş.
10 lira diyeyim 10.
Cekcek abim. Cekcek abim.
10 lira var kardeşim ha.
Cekcek abim.
Yalan yok. 10 bırakacak ya.
Öyle mi?
Kime diyorum Cekcek abim? Kime diyorum?
Bak git.
Evet şuraya anlayacak.
Evet. Parmaksız 2.
Şöyle ha doğru.
Doğru. Halil Demirkol. Halil Çelik'in oğluyla beraber. Savaş Çelik'le beraber. Belediye personelimiz burada. Abi şeytanınız bol olsun.
Şeytanla ne işiniz var?
<laughs> Olduğu kadar diyeceğim.
Hallem mi? Bata oynayacak mı? Ha devrim abi var.
Sobayı göstereyim. Hakikaten kış memleketi bura. Yalnız soba sabahtan beri yanıyor. Giren üstünü başını çıkarıyor bu kahvede. Dediğim gibi belediye personeli Halil Demirkol yancılık oldu. Sinek oldu. Burada da Ülfet abim var. Ülfet abim şeytanın bol olsun. Maça kız oynuyorlar. Ülfet abim şeytanın bol olsun abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Devrim, çok yaşa.
Nasır abime de selam olsun buradan.
Bunun kayınbabası.
Evet. Ali'ye de selam olsun. İzler inşallah.
İlk namıyla anılır lan.
E?
İlk namıyla anılır. Nasıl ki?
Nasır Nasır.
Durdu hala mı?
Kimin namı?
Şunu atmayayım mı?
Ben de böyle geçeyim. Hakikaten baktığınız yer aydınlık olsun. Gününüz güzel olsun diyeceğim. Öyle dediğim gibi aşağıda devir teslim vardı. Şahin Şahinler. Osman Adanur'a Osman abime devir teslim yaptı. Kalabalıktı bayağı. Bayağı genç vardı. PlayStation açıldı. Kutlay Altınağ'ın oğlu ve çalışanı.
Al da ben
Yarın da oradan görüntü vereceğim. Olduğu kadar diyeceğim.
Ne oldu ki? Başka yok ki.
Parmaksız da pek bir şey yapamadık bugün.
O öyle. O
Evet.
Fevzi bir çay vere de ya.
Tek tek.
Fevzi ama süper çay yapıyor. Şaldışan Ali'den daha güzel çay yapıyor. Değil mi Osman? Abin Şaldışan Ali'den güzel çay yapıyor.
Doğru. Ne diyordun? Benim yaptığım çayı çayırdan kimse yapamaz lan.
26'ya 26'ya sen çıkan
Niye bizden başka adam yok mu?
Kahve halleri diyeceğim. Ama hakikaten soba kızardı. Borunun altı kızardı. Fevzi hakikaten yakıyor. Oduna kömür acımıyor. Onunki gibi de kimse yakamaz hakikaten. Saatimiz bu sırada 6'ya geldi. 6'ya 5 var.
Bu aldı kapıya gitti, kendini mahvetti.
Dışarıdan gelen herkese çay ısmarlayabilirim.
İçeridekiler ısmarlamıyor mu?
Yok, dışarıdan gelene.
Ben dışarıdan geldim, bana ısmarla.
Sen buranın yerli demir kolusun, sağ bacağısın.
İçeridekiler ısmarlamıyor mu?
Yok.
Hangi dışarı istiyor?
Birazdan daha kalabalıklaşacak. Millet yemeğe gitti. Yemeğini yedikten sonra gelecekler.
Bu niye yanıyor hemen kimse göstermeden ya?
Biz sabah 7'den beri buradayız tabii. Halit sen de buradasın 7'den beri. Sen 8'de geldin pardon. Evet, baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel.
Lan şu ciğer bir şarkı lan.
Yanınız güzel olsun. Hakikaten abim.
Çek. Hadi ciğer çek de batak oynayalım.